Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü videoda fiyat performans konusunda gerçekten iddialı bir tane Bluetooth speaker'la karşınızda olacağım. Bugün yanımızda L G XBOOM Go'nun P L beş modeli bulunuyor. Eğer aklınızda Bluetooth speaker alma fikri varsa bu videoyu izlemeden alışveriş yapmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. L G xboom Go P L beş with Meridian demiş. Klasik bir L G kutumuz var zaten karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi gayet minimal bir tasarıma sahip. Bu seride P L iki, P L beş ve P L yedi olmak üzere üç farklı model bulunuyor arkadaşlar. P L serisi de bir önceki nesil P K serisinin yenilenmiş versiyonu. Tasarımda biraz daha böyle yuvarlak hatlara gidilmiş. Şimdi isterseniz kutu içeriğine bir bakalım. Daha sonra da incelemeye geçelim. XBOOM. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar kutunun içerisinden xboom P L beş modeli speaker'ımız çıkıyor. Bunun haricinde Type-C girişine sahip üç amperlik bir şarj kablomuz çıkıyor. Bunun Type-C olması bu arada gerçekten güzel. Hala micro U S B'de ısrar eden bazı markalar var. Onları buradan esefle kınıyorum. L G'yi de tebrik ediyoruz. Bunun dışında da şöyle bir garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Evet arkadaşlar, L G xboom P L beşin kutu içeriği şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi. Daha cihazı hiç açmadan biraz tasarımdan bahsedelim arkadaşlar. P L serisi P K serisine göre daha yuvarlak hatlara sahip. Hatırlarsanız P K serisinde daha böyle kare, dikdörtgen tasarımlar karşımıza çıkıyordu. Tutma yerleri vardı. Bunlara göre biraz daha fazla, daha çok yer kaplıyordu. Bence bu tasarım daha böyle fütüristik, daha günümüze uygun güzel bir tasarım olmuş. Benim ekstra hoşuma gitti. Malzeme kalitesi oldukça başarılı. Burada XBOOM logosunu görüyoruz. Burada minik L G logomuz var. Şurada da hemen altta with Meridian diye bir ibare kullanılmış. Kauçuk bir materyal kullanılmış. Tutuş hissiyatı güzel. Bunun dışında tuşların olduğu kısımda daha böyle lastik bir materyal kullanılmış. Buradaki tuşların dışında arka tarafta da şöyle bir kapak bulunuyor arkadaşlar. Bunu açtığımızda da karşımıza üç farklı tuş çıkıyor. İlk tuşumuz multi pair özelliği. Buradan tam yüz taneye kadar X Boom'u birbirine bağlayıp bir parti modu oluşturabiliyorsunuz. İkinci tuşumuz dual mod özelliği. Yine buradan da iki farklı X Boom'u birbirine bağlayarak L G televizyonunuzun üzerinden surround ses alabiliyorsunuz. Üçüncü tuşumuzdan da aydınlatmalarımızı kontrol edebiliyoruz. Sağ tarafta da cihazı şarj etmek için U S B Type-C girişi bulunuyor. Hemen yanında da bir A U X girişimiz bulunuyor. Sağ ve sol tarafta pasif radyatörlerimiz mevcut. Bunlar şöyle bakın hareket ediyor. Çaldığınız müzikteki bas oranına göre buradaki pasif radyatörler daha aktif bir şekilde çalışabiliyor. Bunun dışında pasif radyatörlerin hemen dış yüzeyinde görmüş olduğunuz gibi dairesel bir R G B ışıklandırmamız var. Buradaki L E D'ler Yine sizin çaldığınız müziğe göre farklı animasyonlar ve farklı renklerde yanıp sönebiliyor. Bunları tabii ki isterseniz kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Sürekli açık olmasına gerek yok. Genel tasarım ve malzeme kalitesi benim gayet hoşuma gitti ve cihazın ağırlığı gerçekten güzel bir seviyede. Bunu çantanıza atıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Hani ne ağır ne çok hafif. Hem kaliteli olduğunu hissettiriyor hem de taşınmaya müsait kompakt bir ürün olmuş. Hoparlöre bağlanması çok kolay arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz açma tuşuna basılı tutuyoruz ve böyle bir sesle bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Bluetooth simgesi yanıp sönüyor şu an pairing modunda. Hemen telefonumuzun Bluetooth menüsüne giriyoruz. Daha sonra kullanılabilir cihazlarda karşımıza çıkan L G P L beşe tıklıyoruz. Hemen altında eşleştiriyor diye gözüküyor zaten. Birazcık bekleyeceğiz. Tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bağlantıyı kurduk arkadaşlar. Buradaki Bluetooth simgemiz de yanıp sönmeyi bıraktı. Şu an sabit bir şekilde yanıyor artık. Telefonumuzdan bu şekilde kullanabiliyoruz hoparlörü ama ekstra olarak uygulama üzerinden de kullanabiliyoruz. L G XBOOM isimli uygulamayı yine Play Store'dan indirip telefonunuza kurabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki detayları da size göstereceğim çok kısaca. Burada hoparlörümüzün modeli yazıyor zaten. Şu an yüzde yüz dolu pilimiz. Bluetooth'la bağlandığımızı gösteriyor. Bir de A U X diye bir seçeneğimiz var. Hemen altında ses seviyesini ayarlayabileceğimiz bir tane şöyle bir şerit bulunuyor. Buradan ses yüksekliğini seçebiliyoruz. Hemen altında Equalizer modumuz var. Şu an standart olarak belirlenmiş. Hemen altında Sound Boost seçeneği var. Bunu yine hoparlörün kendisinden de şu tuşa basarak aktif hale getirebiliyoruz ya da kapatabiliyoruz. En altta da Custom diye bir seçenek var. Burada da kendi Equalizer ayarımızı isteğimize göre yapabiliyoruz. Hemen altında Tip by XBOOM demiş. Burada da Apple Music, Spotify ya da YouTube Music üzerinden kendi Equalizer ayarlarını otomatik olarak yaptığından bahsetmiş. Hemen altında Lighting efektimiz var. Bunu zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Farklı modlarla birlikte pasif radyatörlerimizin yanındaki L E D aydınlatmalarımız farklı farklı animasyonlarla yanıp sönüyor. Yine farklı renkler alabiliyor. Şu an ekranda görüyorsunuz siz zaten bunları. Bu arada genel olarak uygulama ve cihazla ilgili genel bir şikayetim olacak. Tuşların tepkime süresi ya da buradan seçtiğiniz herhangi bir şeyin cihaza aktarılma süresi beklediğimden birazcık uzun. Yani bir saniyeyi geçiyor diyebilirim. Ve şarkıyı ortada kesip daha sonra efekte geçmesi. Sound Boost seçeneğinde zaten çokça göreceksiniz bunu.
Ne oldu la, şaşırdın mı hala? Yarınlar bizimdir.
Birazcık benim sinirlerim bozdu çünkü tam dinlediğiniz şeyin ortasında kapatıp özelliğe o şekilde geçiyor. Orası biraz sinir bozucu olmuş. Umarım yazılımla falan düzeltilebilecek bir şeydir ve hallederler bunu. Yazılımın yavaş olması dışında beni üzen bir detay olmadı. Belki biraz daha özellik eklenebilirdi. Kutu açılışımızı yaptık, tasarımına baktık. Aynı zamanda malzeme kalitesini de inceledik. Ama Bluetooth hoparlörü alırken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta tabii ki ses performansı olmalı arkadaşlar. Çünkü bir hoparlör satın alıyorsunuz en nihayetinde. Bu noktada da L G güzel bir detayla bizleri karşılıyor. Meridian'la olan iş ortaklığı. Meridian bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'de kurulan bir firma arkadaşlar. Yüksek kaliteli ses ve video bileşenleri ve sistemleri üretiyor kendileri.
Adamların M Q A isimli kayıpsız sıkıştırma yapan kendi kodekleri bile bulunuyor. Yani patentleri şirkete ait direkt olarak. Aynı zamanda da aralarında Jaguar, McLaren, Land Rover gibi markaların bulunduğu araç içi ses tasarımlarını yapıyor. Yani kısacası arkadaşlar oldukça sağlam bir firma, oldukça sağlam bir marka. Dolayısıyla benim ses konusunda beklentilerim zaten yüksekti. Bu arkadaş da beklentilerimi boşa çıkarmadı. Birazdan siz de dinleyeceksiniz. Bu arada en iyi performansı almak için kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Ve tabii ki yüksek ses uyarısını şimdiden yapayım arkadaşlar. Birazdan ses seviyesi yükselecek. Ses performansını dinledikten sonra da kısa yorumlarım olacak. Orada görüşürüz.
He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. We're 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 up all night to get lucky. So let's raise the bar.
Ever long. Tonight, I throw myself into. Out of her head she sang, come down and waste away with me, down with me.
Sizin de dinlediğiniz gibi ses performansı gayet başarılı arkadaşlar. Bu arada ses patlamasın diye mikrofonu en düşük seviyeye alıp o şekilde kayıt yaptım ben. Size daha temiz bir ses aktarabilmek için. Yani şu an dinlediğiniz volümün ses seviyesinin üstüne bir iki kat daha koyabilirsiniz. Hatta Sound Boost kullanırsanız biraz daha yükseliyor diyebilirim. O şekilde değerlendirmenizde fayda var. Bu arada izlediğim videolarda Sound Boost'la ilgili sesi bozduğunu, deforme ettiğine dair birkaç şey duydum. Bence bu doğru değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle müzik dinlediğiniz yerle alakalı bir durum. Hani YouTube üzerinden dinliyorsanız müziği, YouTube müzik değil ama yani direkt YouTube'dan dinliyorsanız bitrate'i biraz daha düşük olduğu için biraz daha bozuk bir ses verecektir size ama Spotify'dan ya da Apple Music'ten dinliyorsanız orada da yüksek kalite seçtiyseniz eğer size daha temiz bir ses verecektir. Sound Boost kesinlikle baslara çalışmıyor. Daha çok Mid tonları ve vokali hedef alıyor. Yani Sound Boost'u aktif hale getirdiğinizde vokalin sesini biraz daha yükseltiyor. Ve kullanım alanı olarak bence iç mekanda kullanılmaması gerek. Daha çok dış mekan için tasarlanmış. Hani açık alanda kullanacaksanız eğer hoparlörünüzü daha iyi bir performans alabilirsiniz. Yani Sound Boost yerine göre güzel bir özellik olmuş bence. Bunun dışında pasif radyatörler var demiştik. Şu an ekranda dönen videoya bakacak olursanız radyatörlerin hiç de pasif olmadığını göreceksiniz. Yani ben ne kadar güçlü olduğunu nasıl anlatabilirim diye düşündüm. Aklıma kalem geldi. Belki kalemle gösterebilirim diye. Görmüş olduğunuz gibi kalemi orada tutmasam gerçekten karşı tarafa fırlatacak kadar güçlü bir şekilde çalışıyor pasif radyatörler. Hani bu noktada bas performansını size gerçekten hissettiriyor diyebilirim. Özellikle de boyutlarına bakacak olursak. Yani kısacası arkadaşlar xboom Go P L beş modeli hem boyutlarına göre hem de fiyatına göre ki dokuz yüz T L bandında bir fiyatı var bugün itibariyle. Bence beklediğinizden daha iyi bir performans veriyor. P L beş modelinin I P X beş sertifikası bulunuyor. Sertifikadaki ilk rakam toza karşı dayanıklılığı simgeliyor. Yani X olduğu için herhangi bir dayanıklılığı bulunmuyor. Dolayısıyla bunu toza, toprağa, kuma götürmeyin arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar ya da böyle ortamlarda dikkatli kullanın. İkinci rakamda suya karşı dayanıklılığı simgeliyor. Bu sekize kadar ilerliyor. Biz şu an beşteyiz. beş olması da sadece sıçramalara karşı dayanıklı demek oluyor. Belki hafif yağmura karşı da dayanıklı olabilir. Ama bu yedi sekizlere gitseydi artık suya girebiliyor olacaktı. Dolayısıyla suya toza karşı dayanıklılık konusunda yani yedi sekizlerde olsaydı bence fena olmazdı. Yine beni böyle arada bırakan diğer bir nokta aydınlatmalar arkadaşlar. Pasif radyatörlerin bu üzerinde görmüş olduğunuz gibi dairesel R G B L E D aydınlatmalarımız bulunuyor. Ya her ne kadar dışarıdan güzel gözükse de karanlık ortamlarda güzel bir ambiyans yaratsa da belki biraz daha fazla bir ışıklandırma, yani daha aydınlık olması, daha çok ışık olması belki güzel bir ambiyans yaratabilirdi. Şimdi en çok hoşuma giden detaylardan biri pil ömründen bahsetmek istiyorum. Ürünün en iddialı olduğu noktalardan birisi pil ömrü olabilir arkadaşlar. dört saatlik bir şarj sonrasında on sekiz saate kadar kullanım imkanı sağlıyor ve bu da şu demek oluyor: en yakın rakibine aşağı yukarı beş altı saatlik bir fark atmış oluyor. Ama şunun da altını çizelim, yüzde elli ses seviyesinde ve ışıklar kapalıyken on sekiz saatleri görebiliyor. Ses seviyesi yükseldikçe, ışıklar açıldıkça bu sayı yavaş yavaş aşağı doğru düşecektir. Yine etkileyici özelliklerden gidelim arkadaşlar. P L beşin üzerinde kablosuz parti modu bulunuyor ve tam yüz taneyi birbirine kablosuz bir şekilde bağlayıp çılgın bir parti yapabilirsiniz. Hani ne kadar mantıklı olduğu tartışılır ama eğer arkadaş grubunuzda ya da çevrenizde bir sürü P L serisinden hoparlörler varsa böyle bir şey güzel olabilir. Bunun haricinde yine hoşuma giden bir özellik, T V speaker olarak kullanabiliyorsun. Eğer evinde L G televizyonun varsa bundan iki tane alıp birbirine bağlayıp surround ses sistemi olarak kullanabiliyorsun ki bu özellik çok güzel bana kalırsa. Uygulamada belli başlı sıkıntılar var. Belki güncellemeyle düzeltilebilir ama bunun dışında yine uygulamayla birlikte kullanılması, bu da güzel özelliklerden birisi. Aynı anda iki cihazın bağlanabilmesi yine güzel özelliklerden birisi. İşte sen kapat ben bağlanayım, Bluetooth'tan çık gibi durumlara gerek kalmıyor arkadaşlar. Dinlerken yine U S B'den şarj edebiliyorsun. Bu arada üzerine dahili mikrofon da var. Yine bir konferans yaparken ya da görüntülü görüşme yaparken bunu kullanabilirsin gibi gibi bir Bluetooth hoparlörden bekleyebileceğiniz bütün özellikler bulunuyor diyebilirim kısacası arkadaşlar. Şöyle bir toparlayacak olursak xboom Go P L beş modeli bir kere boyutlarından ve ses performansından dolayı hem evde hem de dışarıda kullanmaya çok müsait. İkincisi fiyat olarak bence alabileceğiniz en mantıklı ürünlerden birisi. Çünkü bir kere L G ve Meridian kalitesini aynı anda satın alıyorsun. Bunun dışında yine marka bazlı düşünecek olursak aynı kalitede rakiplerine bakalım. En yakın rakibiyle arasında minimum beş yüz altı yüz lira gibi bir fiyat farkı var. Yani bu noktada da güzel bir fiyata satın almış oluyorsun. Ki ses performansı olarak bence bunun yanına yaklaşamıyor çoğu. Bunun da altını çizmek istiyorum. Üçüncü olarak da pil ömrü arkadaşlar. Uzun süre kullanmak istiyorsan hani on sekiz saat tamam yüzde ellide çalışıyor olabilir ama alttan böyle tatlı tatlı müzik çalsın, bütün gün beni götürsün diyorsan tercih edebileceğin en mantıklı ürün şu an piyasadaki yani L G xboom Go P L beş modeli. Yani sen yirmi wattlık bir hoparlör bana yeter, ben bunu hem evimde hem dışarı çıktığımda yanıma alıp güzel bir şekilde kullanmak istiyorum. Aynı zamanda L G ekosistemiyle birlikte getirdiği ekstra özelliklerden yararlanmak istiyorum diyorsan, yani hem fiyatı hem teknik özellikleri hem de performansıyla L G xboom Go P L beş modelini ben çok rahat bir şekilde tavsiye edebilirim diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Bu arada yirmi watt yeterli değil diyorsanız bunun büyük abisi P L yedi modeline de bakabilirsiniz. Onda otuz wattlık speakerlar bulunuyor ve pil ömrü yirmi dört saate kadar ilerleyebiliyor arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yine bunun gibi ve birbirinden farklı ürünler için kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. P L beş ile ilgili sorularınız varsa ya da önerebileceğiniz, rakip diyebileceğiniz başka markalar olduğunu düşünüyorsanız bunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.